Kendisi çekiyor bizi.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Ok Meydanı'ndayız. Daha önce hatırlıyorsanız burada bir tane yabanilerin arasında mavi yakaladım. Şimdi bugün tekrardan tekrardan buradayız.
Ben de yakaladım. Ben yakaladım ya.
Ne zaman?
Bir posta.
Kes la sesini.
Vallahi yakaladım.
He, doğru söylüyorsun, hatırladım şimdi. Şimdi tekrardan buraya geldik. Bakalım nasibimizde ne çıkacak. Sizden ricamdır, videoya bir like atıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yabanilerin orada görüşmek üzere.
Bak orada orada.
Şu an bir şey yok.
Siyah beyaz, siyah beyaz.
Ben bir şey görmedim yani. Oo. Aa bak bir tane orada.
Hadi bakın da. Şey var mı? Ha?
No no.
Hiçbir şey yok. Harbiden bir şey bile yok.
Lan bir tane bile olur lan.
Baska geldi, baska, baska.
Nerede?
Bak kırık bir tane baska geldi.
Ha.
Aa dedik baskı. Aa dedik baskı.
Hala değil.
Eskilerden.
Bu ne yapıyor be?
Kralın kaçak olduğu yerde bir buraymış. Balık kaçak.
Ya kuşlar geliyor ya. Dur bakalım. İlla ki bir şey çıkacak.
Bekleyelim bakalım. Yavaş yavaş kuşlar gelmeye başladı kıyıda köşede olanlar. Bak kedi geliyor oradan. Sinsi sinsi. Belli almaya geliyor. Bu tarafa bakalım bir şey var mı? Ağaçların üzerleri bomboş. Ya var da bir iki tane, onlar da yabani fark et.
Babamız gibi.
Baska yakalayayım mı?
Yakala amca, eğlence olsun. Bizim de konuştuğumuz muhabbete eğlence olsun diye kaçak yakalıyoruz.
Baksanıza Allah aşkına. <laughs> Dolu dolu ya. Ha şunu yakalasana, şunu şunu. Keşbire benzer yabani. Ha bak orada. Çok ben birazdan bunları elimde yemek veririm bak, net diyorum.
Kaçakçı geldi kaçakçı.
O elim buz kesti. Vallahi. <laughs> Vallahi elim uyuştu. Oo. Aralarında geziyor. Madem yüzme bilmiyor ne gözünü aç da.
Ya sonra çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Canı sıkıldı.
Bakalım kaç tane yakalayacak.
Abi.
Sayın. İki oldu. Bak bak sayın bakalım kaç tane yakalayacak.
Tamam iki. Yarışalım mı? Yarışalım bak.
Bu videoda kaç tane yakalayacak?
Şu an video ikinci dakikada. Üçüncü dakikaya kadar zamanın var. Başladın. Ki bakalım sen mi daha çok yakalayacaksın ben mi bak. Bir. Süren doldu mu diyeceğim.
Kim daha çok yakalarsa.
Bir.
C G'den gelen ses bunları korkuttu.
Süren var artık, ne kadar yakalıyorsan yakala. Yarım saniyen kaldı.
Yarım saniyesi.
Ben dedim. İki. Bakalım beni geçebilecek mi?
Kaç tane yakaladım şimdiye kadar? Beş.
Beş tane yakaladım.
Beş.
Beş olsa boş ver. Ben birazdan beni izleyin.
Gözlerim kanıyor oğlum soğuktan ya.
Altı.
Dört dört.
Altı. Bilerek altı. En baştakileri de sayıyorum. Ben onların hepsini.
Altı mı?
Altı. Bitti, süren doldu, süren doldu. Saymam. Süren doldu.
Yedi. Niye saymıyorsun abi?
Tamam hadi yedi olsun gel. Şimdi bende. Yok ben bunu saymam mesela. Yedi bitti. Yedi bitti. Kaybettin hadi.
Abi.
Evet arkadaşlar, en çok kim daha çok yakalayacak? Aha. Adam oraya yem attı. Bütün kuşlar oraya. Ulan nasıl? Orada o kadar, bu kadar kuş var mıydı burada? Ne oldu? <laughs> He? Vallahi şimdi biraz önce benim etrafımda bu kadar kuş var mıydı?
Ama o taraf açık alan.
He?
Açık alan oğlum.
He, ondan dolayı mı hepsi oraya kaydı? Olabilir.
Polis kaçtı.
Üçer dörder canı yakalayacak.
He.
Abi onu hangi akşam
Bence biraz bekleyin, kaçak da düşer şimdi.
O ne bileyim.
He?
Gel seninle yarışımız var.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Seninle yarışımız var kral.
Bekleyin, kaçak düşer şimdi. Kaçak düşer şimdi, kaçak. Bekleyin.
Hepsi çekmeyi bırak ya.
<laughs> Muhammed orada kalmış.
Seninle bak oradan çıksam.
Tamam, alttan çık.
Abi çıkamıyorum, götüm düşüyorum direkt. <laughs> Bak şimdi.
Alttan çıkarsın lan.
Harbi.
Ha, çıktın işte. <laughs>
Çık çık. Atlayacağım.
Yarışma yapacağız iyice.
O arada sorun var.
Evet, şu an sıra Emir'in. Bakalım o ne kadar yakalayacak. Dakikası başladı. Wow. <laughs> İki tane birden.
İki tane mi?
Senin ağzını oğlum iki tane birden yakaladı. Bir dakika Muhammed, bir dakika. Ohohoho! İki iki yakalıyor. Senin ağzına tükürüyor. Etti dört. Ben yedi tane yakaladım değil mi?
Abi ben saymıyorum, ben oynamıyorum.
Dört. Az süren kaldı. Son otuz saniye.
Oha amca.
Vallahi öyle. <laughs> Aynen. <laughs> İki iki yakaladı yine. Altı. Az bir şey kaldı. Son yirmi saniye. Son yirmi saniye. Muhammed sıra senin ondan sonra. yirmi.
Kaç saniye kaldı ona göre.
Altı şu an bir, bir öndeyim ha, bitti.
Altı. Bak saniye.
Yemin ederim son iki saniye. Bir saniye. <laughs> Vallahi
Bitti.
Saniye söylemiyorsun sen bana.
kazanmışımdır. Ben niye söyleyeyim abi, sen bana söylüyor musun?
Abi sen bana saniye söyleyeceksin.
Sen bana söylüyor muydun?
Söyledi abi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ver Muhammed'in sırası.
Sen saniye söyle, ben sen başla.
E, öyle bir şey yok abi. Hayırdır?
Başla.
Saniye söyleyeceğim.
Ama abi şimdi değil, bekle.
Hemen hemen, hemen işi üçkağıtçılar.
Vallahi ben alırım. Ellerimi ısıtayım abi.
İyi gidiyordun. iki iki yakalayıp gidiyordun.
Yo bilerek yakalamadım. Ben sen bana saniye söylemiyorsun ki.
Abi bir şey kadar kuşları indireyim.
İyi gidiyordun. iki iki yakalıyordun.
Bir çık abi, kuşları korkut.
Ver yem, yemi ver Muhammed'e.
Ya onda var.
Bu kork kuşları korkut, bekle bekle.
Tamam.
Ben istesem seni geçerdim ki.
He, geçer.
Evet kral evet.
Ne oldu? Kaybettin mi? Kaybettin.
Ne oldu? Vallahi geçerdim seni ama
Oğlum oradan mı yakalamayı düşün?
Hayır ben kuşları indireyim. Bunları nasıl tutuyor?
oğlum bu tutsa.
Tamam gel buraya. Biraz indirsin bir kuşları bakalım.
İki iki yakalamaya çalıştım bilerek. Yoksa yakalardım.
Gel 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 gel.
Neredeki kuşlar? Hepsi ağaçlarda.
Aradan gördün mü? Burası yapıyor.
Hadi git.
Sana ne abi?
Oğlum başlatacağım süreyi ya.
Hadi.
Vallahi başlatacağım Muhammed. Başlıyorum.
Beş, dört,
Bir dakika.
Tutamıyorum. Bir tane bile tutamayacağım.
üç, iki, bir, sıfır.
Başlıyorum.
Başladı süre.
Başladı. Süre başlamıştır. İki.
İki.
Aferin. <laughs> İki.
Benim taktiği ya.
<laughs> İyi denedi ama güzel yakaladı.
Allah Allah.
Abi kuşlar gidiyor.
Vallahi güzel yakaladı ama.
Süren devam ediyor.
Hadi abi on üç saniye geçti. Hadi bakalım. Son elli saniye. Son kırk saniye.
Son kırk saniye.
Hadi gene iyisin, geçmedim seni rezil etmedim kral.
Ee, ne rezilsin?
Geçerdim.
Ben yakalamak istesem var ya elli tane birden yakalarım.
Normalde sen şey yakalayamadın ki. Sen yedi tane yakalayamadın.
Muhammed son yirmi saniye ha. <laughs> Son yirmi saniye.
Muhammed hiç yakalayamadım.
Niye iki tane yakaladı? Evet.
Sen normalde dört tane yakaladın.
Ben yedi tane yakaladım.
Hayır, sen normalde dört tane yakaladın.
Kes lan.
En baştakileri saymayacaktım, saydım. En başta yakaladıklarını. Daha süreyi başlatmadan önce.
Muhammed son on saniye. Son on saniye.
Daha yakalayacak, daha yakalayacak Muhammed.
bir.
Üç tane.
üç taneyle olayı kapattın. Geçmiş olsun.
Ben dedim üç tane. Yeter.
üç taneyle yakaladım.
Bitti baba.
Ama şu an yarışı kazanan yarışı kazanan ben.
Normalde amcam dört tane yakalamadı mı? Biz olsam onları saymasak.
He?
Evet hakikaten dört tane.
Evet, dört tane yakaladın sen.
Onları saymasak dört tane.
Kes lan.
Onları saymasak dört tane yakaladık.
Abi
Kazanan
Kes lan.
kazanmadık.
birinci verim.
He he ses.
Ha ha aynen aynen sen.
He ses.
Kaç yakaladın Muhammed? Gördük Muhammed.
Sana ne abi?
Gördük Muhammed.
Sana ben bir şey demedim.
Gördük.
Dedim mi? Aha o ne lan?
O ne şu gelen?
O ne?
Şu gelen ne?
O ne? Kısa gaga mı? Emir'le biz hamle yaparız onu.
Dön döneklere benziyor ama.
Gel Emir.
Benle Mami az yakalamadık böyle. O sağdan ben soldan.
Üç deyince. Bir. Bir.
Bura çamur, ben düşerim, ben düşerim.
Bir. İki. Üç.
Yakaladım canım arkadaşım.
<laughs>
Ama birbirimize sarılmak. Kuş kesinlikle bahane.
Bir dakika bakayım. Bir dakika. Bir dakika geliyorum. Hadi lan. <laughs> Sizin ağzınıza tüküreyim lan.
Abi nasıl kaçtılar öyle?
Elinizin içinde kaydılar ha vallahi.
Vallahi.
<laughs>
Abi elim buz kesti ya, çok pis ağrıyor.
Evet kediler, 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 kediler.
Hasan beklemiyorsun sen.
Oo.
Eso hadi Eso. Eso sen.
Bekle.
Burada çok kaçak oluyordu da.
Bekle bekle.
Göremiyorum ya.
Ben sen.
Bekle, dalsınlar dalsınlar dalsınlar. Elim buz kesti. Elim buz kesti ya.
Eso hadi Eso. Üç, iki,
Bekle oğlum bekle. Ben de.
üç, üç, iki, bir. Yakaladım yakaladım. Arap Mardin.
Nasılım?
Evet.
Ah.
Gelin bakalım bir hamle yapayım.
Kaç var?
Bir hamle yapayım gelin.
Ya al ya. Yakalayabileceğini düşünüyor. Beyefendiye bakacağız.
Dumanlı geldi.
Oo, tüm kuşlar indi.
Dumanlı geldi. Dumanlı geldi.
Abi şansa bak ya.
Getir dumanlı geldi bir tane. Yanında ben gördüm ya.
Nerede dumanlı? Paçalı.
Baska geldi baska.
Ya o kafa kırık baskı.
Evet, elim çok kötü şişmiş.
Vallahi elim buz kesti şu an.
Sanki içinde yuvarlak bir şey var ya. Bu ne? <laughs> Bu ne ya?
Vallahi ben bir şey deneyeceğim. Amcam diyor diye sal. Sal sal kamera varken elimde. Sal kamera varken bakalım yakalayabileceğim mi?
Aynen de hadi.
Hayır hayır sal, ben tek başıma yakalayacağım.
Bak şimdi bak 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 şimdi. Şurayı tut. Bak şimdi bak havada kuş nasıl yakalanır size göstereyim.
Hadi göster.
Dikkat et.
O sırada tutamıyor.
Beni iyi çek. Beni iyi çek. Beni iyi, beni iyi çek.
Seni çok iyi çekiyorum şu an.
Yem bitti. Muhammed atsana biraz yem.
Yok ki.
Bende var.
Atsana biraz yem. Bak şimdi. Bak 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 bak. Havada nasıl kuş yakalanır.
Evet gör. Aa yakalamışsın.
Bırakabiliyorum.
Benden kaçırır lan.
Ben vallahi görmedim yakaladığını. Sen çek.
Zırt.
Ya havada yakalamayı benden öğrenmişsin.
Aziz Allah ezan da okundu.
Azallah.
Yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.
Kral iki saniye bekle ya. İki saniye.
Karar saniyesi bir saniye bekle, ben gidiyorum.
Hadi bitti, hadi bitti, hadi bitti. Hadi görüşmek üzere.
Hadi gidelim hadi, elim buz kesti zaten ya.
Kendinize iyi bakın. Çok soğuk.
Çamura girdik.